Hatay'ın İskenderun ilçesinde bulunan ve 1700'lü yıllarda inşa edildiği düşünülen tarihi su değirmenini enkazından yeniden canlandırmak isteyen muhtar çalışmalara başladı. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan Hatay, geçmişten kalan birçok eseriyle dikkat çekiyor. İskenderun ilçesi Sarıseki mahallesinde bulunan 1700'lü yıllarda inşa edildiği düşünülen su değirmeninden geriye sadece kalıntılar kaldı. Geçmişte yıllarca bölge halkına hizmet eden değirmeni tarihi yapıya uygun canlandırmak isteyen mahalle muhtarı Özcan Kayar, bölgede temizlik çalışması başlatarak yeniden ihyası için ilk çalışmayı başlattı. Muhtar Kayar, değirmeni tarihi yapısına uygun olarak yeniden inşa ederek cazibe merkezi yapmayı planlıyor.
Evet, biz muhtarlığımızı kazandıktan sonra burada bir çalışma konsepti uyguladık. Evet, biz muhtarlığımızı kazandıktan sonra burada bir çalışma konsepti uyguladık. Üniversite gençlerimiz daha çok bize danışmanlık yapıyorlar bu konuda. Bu konuyla ilgili İnşaat Yüksek Mühendisi Hakan Bey, Hakan Demirkıran Bey bize bu tarihi değirmenle ilgili bilgi akışı sağladı. Ben de bu bilgi akışına itibaren burası atıl durumdaydı. Burası otluk çöplüktü. Burayı İskenderun Belediye Başkanı Sayın Mehmet Dönmez ile koordinasyon sağlayaraktan buranın temizlenmesi ve bu tarihi değirmenin, yani tarihi değirmen gerçekten tarihi değirmen, 1700'lü yılların değirmeni. Bu bana çok inanılmaz heyecan veriyor. Yani burada atalarımız, dedelerimiz hayvanlarla buraya işte buğdaylarını getirmiş, üyütmüşler ve işte mahalle içerisinde veya Akarca, Denizciler, işte Azganlıklar o bölgelere hep sevkiyat yapmışlar. Dolayısıyla buranın tarihini bilmek gerekiyor. Tarihini bilmeyen milletler, tarihine önem vermeyen milletler inanılmaz derecede çöküş içerisinde olurlar. Dolayısıyla da ben de Sarıseki'nin muhtarı olaraktan üniversite gençlerle beraber bir çalışma koordinasyonu yaparaktan, danışmanlık hizmeti alaraktan bu tarihi değirmeni nasıl aktif hale getiririz? Ve tarihi değirmeni etrafını yapıldıktan sonra da üniversite öğrencilerin oturabileceği bir yer yapmayı düşüncesi içerisindeyiz. Burası değirmen aktif haline dönecek ama değirmenin işlevi yapılmayacak. Sadece üniversite öğrencilerimizin oturabileceği bir konsept olaraktan düşünüyoruz. Çünkü